Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile berabersiniz. Bugün sizlere 2021 TYT sınavında coğrafyadan çıkabilecek soru kalıplarına yönelik 15 tane soru çözümü gerçekleştireceğim. Nerede? Güvenli Coğrafya kanalımızda. Zaman sizin için kıymetli mi? Evet. O zaman seri bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Bir numaralı sorumuz. Dünya haritası, harita üzerinde hava yıl boyunca doyma noktasından en uzaktır. Arkadaşlar doyma noktası havanın yağışa ulaşması demektir. Doyma noktasından en uzak demek nem açığı en fazla demek. Yağış ihtimali en düşük demek. O zaman bu soruda verilen yerlere dikkat ettiğimizde bir numaralı yer, şuradan arkadaşlar bir saniye. Evet. 1 numaralı yer ekvatoral bölge, 2 numaralı yer ekvatoral bölge, 4 numaralı yer muson bölgesi. Bu yerlerde hocam yoğun yağış oluşumu var mı? Evet var. Hava doyma noktasına ulaşmış mı? Evet ulaşmış. Peki 3 ile 5 numaralı yerlerin özelliği nedir? Buralar 30 derecelere denk gelir. Bakın arkadaşlar öğrenin burayı. Burası da yine kuzey. Hocam 4 numaralı yerde yaklaşık 30'a denk geliyor. Doğru ama bunun bu bölgede Himalaya dağları var. Denizden gelen hava kütleleri buralara çarpar. Bol miktarda yağış bırakır. Sorumuzun cevabı 3 ve 5 numaralı yerler doyma noktasına en uzaktır. Yağış oluşma ihtimali zayıftır arkadaşlar. Peki geldik 2 numaralı soru. Karstik arazi, kalker, kireç taşı, su içinde çabuk çözülebilen Akdeniz bölgesi, Toroslar. Bunlar bir kere aklında olacak. Kalker, kireç taşı. Şimdi burada diyor ki kalker kelimesini vermiş. Yağan yağmur suları yüzey sularından yer altına inmiş. Bu bölgeleri eritmiş. Burada bir kaynak var. Şurada kalker kelimesini görüyorsan sen neye gideceksin? Diyeceksin ki burası karstik arazi. Bu tarz araziye ait bir özellik. Arkadaşlar suları sıcak değildir. Bir kere burada anlaşalım. Suları sıcak değildir. Aksine soğuktur. Çünkü fayla yer altında kırık bölgeyle herhangi bir bağlantısı yok. İnsan müdahalesiyle yüzeye çıkma olayı artezyende gerçekleşir özellikle. Sağlık turizminde yaygın olması fay kaynağıyla alakalıdır.
Fay hatlarında görülür. Hayır. Karstik arazilerde görülür. Kalker kireç taşı. Cevabımız Adana sevgili gençler. Peki devam ediyoruz. 3 numaralı soru. Yine dünya haritası. Dünya haritası üzerinde verilen bitki toplulukları kısaca diyor ki dünya haritasında görülen iklim, bitki örtüsü ve toprak. Bu üçünü tek konu gibi çalışıp halledebilirsiniz. Kanalımızda bununla ilgili de videomuz var arkadaşlar. Şimdi burada neye dikkat edeceksin? Öncelikle onu konuşalım. 1 numaralı yer yukarıya temas etmiş bakın. 1 numaralı yer yukarıya temas etmiş. Çok da böyle tayga değil arkadaşlar. Tundra ile başlayacaksın. Peki 2 numaralı yer hocam Akdeniz, bakın buralar Maki'ye gider. 3 numaralı yer şuradan tam böldüğüm zaman sevgili gençler öğrenin bunu. Ekvatora ulaşıyorsun. Tropikal yağmur ormanları, sorumuzun cevabı Bursa. Dedik, bir diğer soruya geçtik. 4 numaralı soru. Aşağıdakilerin hangisi iklim özelliklerinin beşeri faaliyetler üzerinde etkisine örnek olarak gösterilemez? Kar yağışının fazla olması iklimle alakalı bir şey. Kışlık otomobil lastiği satışının yüksek olması. Beşeri bir özellik var burada. Akdeniz iklim bölgesi içerisinde meskenlerde klima kullanımının fazla olması. Akdeniz çok sıcak. Klima kullanıyor. Beşeri bir olay. Dünya nüfusu genellikle orta kuşaktaki ılıman iklim bölgesinde toplanmış. Yine nüfusu etkileyen beşeri bir olay. Yani beşeri bir etki var. Peki arkadaşlar, karasal iklim bölgesinde tahıl tarımı yapılıyor. Tahıl tarımının yapılması, tarımın yapılması beşeri bir faaliyet midir? Evet. Peki olayı etkileyen ne? Karasal iklim. Peki geldik D'ye. Kış mevsiminde bazı kuş türlerinin daha sıcak yerlere göç etmesi. Bir kere burada işin içerisinde insan yok arkadaşlar. Beşeri faaliyet grubuna girmez. Peki devam ediyoruz. 5 numaralı soru. Uludağ Üniversitesi Coğrafya Bölümü öğrencisi bir grup araştırmacı Batı Anadolu'dan başlayarak bir çalışma yapacak arkadaşlar. Yapmış sırayla Göller Yöresi, İç Anadolu'nun güneyi, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesini kapsayan bir çalışma yapmış. Bazı sonuçlara ulaşmış. Diyor ki bu sonuçlardan hangisi Batı Anadolu. Arkadaşlar Anadolu'nun batısı, Ege bölgesi. Burayla ilgili bir özellik arayacağım. Yeryüzü şekilleri bakımından sade bir görünüme sahip olmakla birlikte rüzgarların aşındırma ve biriktirmesiyle oluşmuş yeryüzü şekilleri. Bakın rüzgar, aşındırma, biriktirme fiziksel ufalanmayla bağlantılıdır ve özellikle İç Anadolu bölgesini kapsar. Yani şurası gitti. Çünkü ben Batı Anadolu'yu arıyorum. Levha hareketlerine bağlı olarak kırılmalar, yer yer horst grabenler. Arkadaşlar aradığım cevap bu. Ege bölgesi, horst, graben, Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe birer horst, Bakırçay, Gediz, Küçük Büyük Menderes birer graben. Diğerlerine de bakalım. Ortalama yükseltileri oldukça fazla olan volkan dağları bir hat boyunca güneybatı, kuzeydoğu yönünde. Arkadaşlar Doğu Anadolu'yu kastediyor. Nemrut, Süphan, Tendürek gibi. Türkiye'de karstik şekillerin en yaygın olduğu alanlardır dediğinde buraya göller yöresini kullanabilirsin. Ortalama yükseltisi 800.000 metre civarında olup Karacadağ volkanı, bu da Güneydoğu Anadolu bölgesi için kullanırsın. Ne yaptın şimdi burada? Türkiye'nin yeryüzü şekilleriyle ilgili, yani arazinin genel özellikleriyle ilgili seni yönlendirdi. O zaman ülkeni iyi tanıyacaksın dedik. Bu soruyu da tamamlamış olduk. Peki gelelim 6 numaralı soru. Uzun zamandır konuyla ilgili soru gelmiyor. Dünyanın şekli ve hareketleri, ama gelmeyecek anlamı çıkmaz buradan. Biz bakalım. Şimdi bu soruda sevgili gençler ne diyor? Eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer alır. Yani yıllık hareket, eksen eğikliği beraber değerlendireceğiz. Mevsim arayacağım arkadaşlar daha çok ve öncüllerin içerisinde yıl içinde ifadesi arayacağım. Eğer gün içinde ifadesi olursa günlük hareket. Ekvatordan kutba doğru bir şey değişiyorsa dünyanın şekli, yıl içinde değişiyorsa, mevsimle bağlantısı varsa bu eksen eğikliğidir, yıllık harekettir. Arkadaşlar muson rüzgarları mevsimlik rüzgardır. 6 ay denizden karaya, 6 ayda karadan denize, Hint Okyanusu'ndan Güneydoğu Asya'ya, Güneydoğu Asya'dan Hint Okyanusu'na. Hocam mevsim bağlantısı var mı? Var. O zaman eksen eğikliğine gider.
Dinamik basınç alanlarının oluşumu dünyanın günlük hareketidir arkadaşlar. Burada tabii biraz bilgin olacak. Sonra bakın, maddeyi bilmiyorsun. Tamam mı? Maddeyi bilmiyorsun. Ama sana muazzam bir ipucu veriyorum. Bakın, gün içinde demiş. Bir şey gün içinde değişiyorsa bu günlük harekettir. Yıl içinde deseydi sevgili gençler bu sefer yıllık hareket diyecektik. Yıllık hareket genelde eksen eğikliğiyle beraber değerlendiriyoruz sonuçlarını. O zaman sorumuzun cevabı da ortaya çıktı. Musonla yıl içinde kelimesinden dolayı cevap 1 ve 4 olacak. Unutma, maddeyi bilmiyor olabilirsin ama gün içinde değişmiş. Ne değişmiş? Güneş ışınlarının geliş açısı, gölge boyu gibi gün içinde ifadesi varsa bu günlük harekettir. Peki ekvatordan kutba doğru bir şey değişiyorsa bu da büyük oranda dünyanın şeklidir, yani enlemdir. Bunlar önemli ipuçlarıdır. Peki 6 numaralı sorudan sonra 7'ye geçiyoruz. 7 numaralı soruda hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Şimdi hangisi yoktur diyor. Bakalım sorumuza. İzoips haritası verilmiş. İzoips haritasında bakın burada bir vadi var. Akarsu olduğu için hocam akarsu vadisi gitti. Peki hocam şurada bir tane yuvarlak nokta vermiş. Üçgen de verebilirdi. Bu beni zirveye götürür. İzoipsler deniz kenarına yakın yerlerde böyle çakışır pozisyona gelmiş. Bu da beni faleze götürdü. Peki arkadaşlar şu bölgede ya da şu bölgede V'nin sivri ucu nereyi gösteriyor? Alçak yeri. O zaman burası için sırt var mıdır? Evet, sırt da vardır. Delta oluşmamış bir görüntü var. Delta oluşmuş olsaydı deniz içeri girmeyecekti arkadaşlar. Şu şekilde bir görüntü olacaktı. Şu gördüğünüz yerlerde kara parçası olacaktı. O zaman haritamızda delta yoktur diyebiliriz. Ve 8 numaralı soruya geldik. Türkiye'nin mutlak konumu. Bakın mutlak konum.
Yani matematik konum. Paralel meridyenle alakalı olacak. Etkilerinden değildir. Cephe yağışları orta kuşakta görülür. 60 derece enlemleri civarında. Bir ülkede cephe yağışlarının görülmesi o ülkenin orta kuşakta olmasıyla alakalıdır. Yani benim orta kuşakta bulunmam paralelimle alakalı bir durum, mutlak konum. Batı rüzgarları da orta kuşağın en belirgin rüzgarıdır. Sürekli rüzgardır. Bir ülkede batı rüzgarı görülüyorsa kesinlikle bu ülke orta kuşaktadır. Paralel derecesiyle alakalı. O zaman mutlak konuma girer. Kuzeyden gelen rüzgarlık sıcaklığı düşürdü. Bakın arkadaşlar, burası ekvator. Ben X ülkesiyim. Kuzeyden gelen kuzey kutbundan gelir, sıcaklığı düşürür. Güneyden gelen ne yapar? Arttırır. Peki hocam ben Y ülkesiyim. Bu sefer kuzeyden gelen ne yaptı? Arttırdı. Güneyden gelen ne yaptı? Düşürdü. Yani bir ülkede kuzeyden gelen, güneyden gelen rüzgarın sıcaklığı arttırıp azaltması bulunduğu yarım küreyle alakalı, yani mutlak konumla alakalı diyebiliriz. C şıkkı da bu şekilde gitmiş oldu. Peki diğerlerine bakalım. Dağların güney yamaçlarının batı etkisinde olması. Yine çizdik ekvatoru. Şuralara da arkadaşlar 30 derece enlemleri diyelim. Ya da 23-27 dönence de diyebiliriz. Şimdi ben şuradayım. Güneş 30'ları arkadaşlar 23 yapalım. Güneş ışınının en son dik gelebildiği yerler. Ben X noktasındaysam, güneş en son buraya dik gelebiliyorsa X'in kesinlikle güneye bakan tarafı ne yapacak? Güneşi daha iyi görecek. Peki ben aşağıda olsaydım Y'nin olduğu yerde kuzeye bakan yamaç. Peki şimdi bu benim paralel derecemle alakalı mı? Evet, alakalı. Arkadaşlar bu dördü matematik konumdur. Peki geldik E şıkkına. Aynı anda farklı mevsim özellikleri zaten en tehlikeli maddelerden biridir bu. Aynı anda. Şimdi dört mevsim görülmesi deseydi orta kuşak. Tropikal kuşakta, kutup kuşağında dört mevsim yok. Bir ülkede dört mevsim görülüyor derse orta kuşak matematik konum. Peki aynı anda farklı mevsim özellikleri, onu da şöyle göstereyim. Şurayı Türkiye kabul ettin. Arkadaşlar şurası da Toroslar. Burada gidip Bey Dağları'nda kayak yaparken aşağıda Antalya'da denize girebiliyorsun. Aynı anda farklı mevsim özellikleri özel konumla alakalıdır. Cevabımız Edirne'dir. Maddeye lütfen dikkat edin.
9 numaralı soru. Dünya haritası üzerinde deniz yolu trafiği en aktif neresidir dendiğinde burada arkadaşlar cevabımız gelişmişlik bağlantılı olarak Avrupa ile Amerika arası. Kuzey Atlantik yolu dediğimiz bu kesim. Peki hocam Amerika Afrika, Afrika Güney Amerika, sonra Çin dolayları, Güneydoğu Asya Afrika, Afrika Avustralya, buralar kendi içerisinde eksiklikleri olan bölgeler. Gelişmişlik olarak, mesafe olarak, uzaklık olarak vesaire. Ama burada şu yukarıda verilen bir numaralı güzergah hem teknolojik anlamda hem alım gücü anlamında en aktif deniz yoludur dedik. Bu soruyu da bu şekilde tamamladık. Geldik 10 numaralı sorumuza. 10 numaralı soru Türkiye'nin dağları, ovaları, platoları, Türkiye'nin yeryüzü şekilleri, bölge kavramı ile ilgili yorum yapabiliyor musun? Birazcık arkadaşlar bakın birazcık bilginiz varsa bu konuyla bağlantılı olarak bakın Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla. Hocam Teke, Taşeli. Hocam Erzurum, Kars, Ardahan. Afyon, Yazılıkaya, Çatalca, Kocaeli, Ordu, Perşembe. Bunlar bizi nereye götürür? Bunlar bizi platoya götürür. Tamam mı? Bunlar dağ sırası değil. Şurada da Antep, Urfa platoları. Dediğim gibi isimlerini bilmedim ama genel dağılışı ile ilgili yorum yapmış oldum. Peki sevgili gençler, 11 numaralı soru. Aşağıda beşeri faaliyetlerden hangisinden sonra insanın doğal çevreye müdahalesi daha büyük artmıştır? Şimdi bakın, insan doğa etkileşimi insanın ortaya çıkmasıyla başlıyor zaten. Ancak başta patron hep doğa arkadaşlar. Tamam mı? Patron doğa. Ne zaman ki, bakın ne zaman ki sanayi devrimi gerçekleşti. Sanayi devrimiyle beraber, tamam mı? Sanayi devrimiyle beraber insanın kontrolü artık artmaya başladı. O zamana kadar hep doğadan etkilendik. Ondan sonraki süreçte, yani sanayi devrimiyle beraber artık kontrol insana geçiyor. Bunu da unutmayın. Güzel bir soru olmuş. 12 numaralı soru.
Atmosfer sayesinde yeryüzünde günlük sıcaklık değişimi fazla olmamaktadır. Tamam. Atmosferle ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi yeryüzündeki maksimum ve minimum sıcaklık değerlerinin gün içinde çok fazla oynamasına engel olur? Arkadaşlar, atmosfer dünyanın çok ısınıp çok soğumasını engeller. Neden? İçerisindeki nemden dolayı. Peki nem eşittir su buharı. Ne oluyor su buharında? Gelen ışın, yansıyan ışın. Peki bulunduğum bölgede aşırı derecede su buharı var, nem var. Burada nem güneş ışınlarını tutar, çok ısınmaz. Diyelim ki 20 derece. Peki güneş ışını yansımaya başladı. Yine çok nem var. Tuttu. Geceleyin çok soğumadı. 16 derece. Demek ki nemli olan yerlerde, deniz kenarlarında, alçak olan yerlerde, su buharının fazla olduğu yerlerde, nemli olan yerlerde çok ısınıp çok soğuma olmaz. Sıcaklık farkı az. Bakın burada 4 derece. Peki çizdiğimiz şekli şöyle düşünün. Gelen ışın, yansıyan ışın, havada su buharı az. Çok ısındı 30 derece. Gece çok soğudu 10 derece. Sıcaklık farkı fazla. Atmosfer içerisindeki su buharının varlığıyla bir yerin ya da dünyanın çok ısınıp çok soğumasını engeller. Evet, 13 numaralı soru. Bir bölgenin doğal koşulları o bölgede yaşayan insanların ekonomik faaliyetlerini doğrudan etkiler. Buna göre haritada taranarak numaralandırılan alanların hangisinin doğal koşulları ormancılık faaliyetinin yürütülmesi için uygun koşullar taşımamaktadır? Sevgili gençler, burada diyor ki sen diyor dünyada nerenin yağışlı olup olmadığını biliyor musun? Çünkü ağaç yetiştirmek için yağış, uygun sıcaklık koşullarını arayacağım. Bol yağış, bol nem gibi. Şimdi 2 numaralı yeri iyi kötü artık herkes öğrendi. 4 numaralı yeri öğrendi. Burası ekvator, yağmur ormanları. Burada ormancılık faaliyetleri için uygun koşullar vardır. Peki hocam 3 numaralı yer Avrupa'nın batısı. Sevgili gençler, burası da okyanusal iklim.
Burada da bitki örtüsü orman. Bunu da kullanabilirsin. 1 numaralı yer Amerika'nın doğu kıyıları, doğu kıyılarının işte göller bölgesi dolayları. Buralarda da ormancılığı kullanabilirsin. Ancak 5 numaralı yer Orta Asya'ya denk gelir. Orta Asya'nın bulunduğu bu bölge çöldür. Yağış azdır. Bu bölge için ağaç olayını kullanmak, orman olayını kullanmak doğru olmaz. Peki 13 numaralı soru. Türkiye'nin yeryüzü şekillerini bileceksiniz. Türkiye'nin neresi seyrek nüfuslu, neresi sık nüfuslu ve bunun özelliklerini bileceksin. Kanalımızda bununla ilgili muazzam bir video var. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu soruda dağlık ve engebeli bölgelerde tarım alanlarının sınırlı, ulaşım koşullarının elverişsiz olması nedeniyle nüfus yoğunluğu azdır. Buna göre yukarıda taralı olarak gösterilen alanlardan hangisinde nüfus yoğunluğunun düşük olması, verilen yerlerin hepsi vasat yerler bak. Nüfus seyrekmiş. Bunu da öğren. Peki bir tanesinin sebebi farklıymış. Sevgili gençler, şu gördüğün yer Yıldız Dağları'dır. Dağlık engebelidir. Ama iklim kötü değildir. Ama nüfus seyrektir. 2 numaralı yer Menteşe Dağları'nın olduğu yerdir. Her ne kadar Muğla turizm falan gibi gözükse de son derece dağlık engebelidir. Ve nüfus azdır ama iklim kötü değildir. Bak dağlık engebe. Sevgili gençler, şu işaret koyduğum yer Antalya. Bura kalabalık ama batısı ve doğusu Teke, Taşeli platolarıdır. Çevre bölgeler oldukça dağlıktır. Türkiye'nin en seyrek nüfuslu yerlerindendir. İklim kötü değildir ama dağlıktır. Arkadaşlar 5 numaralı yer Tuz Gölü'nün güneyidir. Burada da nüfus oldukça seyrektir. Gerekçesi yağış azlığıdır. Kuraklıktır. Anlatabiliyor muyum? Yer şekilleri dağlık engebe değildir. İşte fark burada kendini gösterir. Bu soruyu da bu şekilde tamamladık. 14 numaralı soru. Dünya haritası üzerinde doğa her yerde aynı imkanları sunmaz. İnsanlar yaşamını sürdürebilmek için doğanın sağladığı imkanlardan yararlanmak ve ortam koşullarıyla mücadele etmek zorundadır. Tamam. Buna göre yukarıdaki haritada taralı bölgeler ve insanların mücadele etmek zorunda kaldığı olumsuz doğal koşulların eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakın sana o kadar güzel bir soru sormuş ki dünya haritasında kısmen işte doğal afet tarzı olayları da yorumlamış olacaksın.
Nüfusun seyrek sık olmasında işte etkili olan etmenleri de öğrenmiş gibi olacaksın. Bu gördüğün yer tropikal yağmur ormanlarıdır. Yoğun bitki örtüsü buralarda sıkıntıdır. Yerleşmeyi olumsuz etkiler. Afrika'nın bu bölgesi Kongo dolayları, yüksek sıcaklık ve nem, ekvatoral iklim, aşırı sıcak, aşırı derecede nemli arkadaşlar. Bu ikisi tuttu. Peki Hindistan'ın hemen kuzey kesimlerindeki buralar Himalaya dağlarıdır. Yaz aylarında Hint Okyanusu'ndan gelen hava kütlesi buralara 6 ay boyunca muazzam yağış bırakır. Buralarda yoğun yaz yağışı sıkıntıdır. Indus Ganj'ın taşmasında falan etkili olur. Yani burada bir sıkıntı yok. Arkadaşlar 1 numaralı yer Grönland'ın güney kesimleridir. Zaten Grönland deyince içimiz üşüdü. Burayı da soğuk olarak değerlendirelim. Peki 4 numaralı yer. Buraya dikkat edin. Arkadaşlar böyle Akdeniz'e gitmiş gibi ancak burası Avrupa'nın batısı dersem okyanusal iklim aklına gelecek. Buralarda yüksek sıcaklık ve kuraklık gibi bir olay söz konusu değildir. Okyanusal iklim ılımandır. Her mevsim yağışlıdır. Cevabımız Denizli'dir. Peki geldik 15 numaralı soru. Yukarıda verilen özelliklerin tamamı aşağıdaki haritalardan hangisiyle elde edilebilir sorusuna konum, yön, uzaklık, alan arkadaşlar senin aradığın şey bu. Sen bunu bileceksin. Bir kere şunu unutmayın. Hangi harita olursa olsun kesinlikle konum belirleyebilirsin, yön tayini yapabilirsin, uzaklık ve alan hesaplaması yapabilirsin. Hocam bütün haritalarda mı? Evet, bütün haritalarda. Ancak sadece yükselti, eğim, profil olayı fiziki haritalar, topografya haritalarında yapabilirsin bunu. Başka haritalarda bunu bulamazsın. Yine önemli bir soru kalıbıdır. Evet, bu üçüncü videomuz arkadaşlar. Sınava kadar bu şekilde devam edecek inşallah. Katkımız olduğunu düşünüyorum. Sizler de kanalımıza abone olursanız, arkadaşlarınıza önerirseniz çok memnun kalırız. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.